Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dört model Ford Kuga ile beraberiz. Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dört model Ford Kuga ile beraberiz. Bir önceki kasaya göre bayağı her şey değişti diyebilirim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yan, e, özellikle jantlarımız çok güzel oldu. Çamurluklarımız değişti. Ee, ön tampon yapımız, kaputumuz, farlarımız, gördüğünüz gibi ön tampondaki bir sürü şey değişti. Panjur gördüğünüz gibi bir önceki kasaya göre daha dinamik, daha dinç tutuyor arabayı. Kaput artık daha sert, e, çizgilere sahip. Ve en sevdiğim şey amblem. Amblem artık logo çok güzel oldu. Yani bir öncekine göre daha lacivert, daha böyle bir, e, kendine baktırıcı bir logo var burada. Logoya baktık. Burada aslında en büyük, e, değişken içerideki kokpitteki ekranlar arkadaşlar. Ekranlar çok güzel oldu. Yani iç kokpitte güzel bir değişim var. E, hemen ön taraftayken motordan bahsedeyim. Artık motorumuz daha güçlü. bir nokta beş litrelik benzinli motorumuz var ve tam olarak yüz seksen altı beygire yükseltildi. Yani bu bayağı aslında tatmin edici bir motor. Sıfırdan yüze dokuz nokta dokuz saniyede çıkıyor. Ee, yeterli bir, e, verim var yani burada. Şu an ben, e, S T Line X'in önünde duruyorum ve burada, e, boş paketimiz var. Artık başlangıç paketi, e, hani eskiden Style paketti ya Kuga'larda. Şimdi Titanium oldu başlangıç paketi. Titanium bu pak-, bu kasa, o da S T Line X. Şimdi farkları görüyorsunuzdur. Şu an geniş açı çekiyorum. Şimdi daha yakından bakmak için kamera bende. Şimdi gördüğünüz gibi S T Line X'te ön taraf arkadaşlar L E D. Tamam mı? S T Line'da da öyle. Ee, şeyde normal, e, Titanium kasada gördüğünüz gibi burada krom var. Hangisi daha güzel derseniz tabii L E D'li arabayı daha şey tutuyor. Şimdi farları falan yanınca Ön tarafta beyaz olduğu için daha güzel duruyor. Bir de en büyük fark, e, Titanium'da sis farları normal sis farı gibi ama S T Line X'te e, sis farları normal e, far grubunun içinde bulunuyor. E, bu aslında Titanium'da biraz şey duruyor, hani böyle normal, klasik duruyor ama S T Line X'te gördüğünüz gibi altlarda kromajlar var. Daha e, dinç, daha sert bir bakış sergiliyor. Şimdi S T Line X'te ve Titanium'daki farklardan devam edelim. Burada gördüğünüz gibi Titanium'da on dokuz inç jant var. Tamam mı? Bunda da yirmi inç jant var. Yani bunun jantları daha güzel ve mesela şu an showroom'dayım ben. Arkas'ta. Ee, yardım ettikleri için teşekkür ederim çekime. Şurada hani kaliperler kırmızı görüyorsunuz. Daha dikkat çekici duruyor. Ee, daha sonra ikisinde de Titanium'da da elektrikli ayna var. Açılıp kapanan kendi. Bunda da var, onda da var. Ee, iç, içteki şeylere biraz sonra geleceğiz. Mesela bunda head-up display var, bunda yok. Ee, bazı Titanium'larda e, aynı paket ama cam tavan olmuyor. Opsiyon sunabiliyorsunuz. Yani bunun gibi bir sürü şeyden incik cincik bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi jantlara bakmış ki öncesi lastik ebatlarını söyleyeyim. Bu titanyum arkadaşlar. iki yüz yirmi beş altmış on sekiz lastik var bunda. Bunda da iki yüz kırk beş kırk beş yirmi var. Hangi lastik güzel duruyor? Tabii ki de yirmi inç daha güzel duruyor, yani daha çekici. Arkaya bakalım hemen şöyle. Arkada da iki tarafı, yani iki araçta da arka stoplar led. Şöyle bakın. Arka stoplara baktığımızda yani bir önceki kasaya arka taraf benziyor. Ama şöyle bir güzellik var. Titanium'da egzoz çıkışları böyle. Tamam mı? Ama e, S T Line X'te daha çekici bir farklı tampon grubu var. Hem piyano black tampon grubu hem egzozlar krom görünümünde. Yani S T Line X'in arka tampon görünümü daha güzel. E, buna bakarsanız burada gördüğünüz gibi arka taraf mat plastik e, tamponla kaplı. Hemen yukarı baktığımızda artık Ford Pass özelliği diye bir şey var Ford'larda. Ee, yeni araçlar gerçekten dolu dolu geliyor. Burada çift antenimiz var. Bunda da var. Ee, yani ne olduğunu size biraz sonra videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim. Ee, çok kullanışlı bir özellik Ford Pass özelliği. Özellikle uzaktan, yani çok uzakta olduğunuz aracınızı açıp kapanız veya yönetmeniz için bayağı işe yarayacak bir özellik. Yan marşpellere baktığımızda burada e, Titanium'da plastik yan marşpel var. S T Line'da tamamen e, aynı renk e, marşpeller var. Şimdi şöyle bir şey var. Siyah marşpellerde mesela Ford'ların genelinde önce siyah marşpel kullanılıyor. Neden? İşte altta sürtme ya da çizilme oldu mu kapatıyordu. Ama bu da daha güzel duruyor. Ya bu tamamen sizin seçiminize kalmış. Ama e, görebilirsiniz altına kadar. Yani en altta var yine bir siyah marşpel e, plastik parça. Ama bununki tamamen e, aynı gövde rengi. Kapılara baktığımızda S T Line'da böyle e, kapı korumalarımız açılıyor. Hani eski Avrupa modelleri Ford'da olduğu gibi.
Arka far grubunda bir önceki kasaya göre yani geri vites, e, stoplarıyla, geri vites ışıklarıyla e, normal stoplarda hafif bir değişiklik var. Ama arka görünüm yani benziyor bir önceki kasaya göre. Aynı diyebilirim ama yine de büyük değişiklikler var arkadaşlar. Biz gözümüzden hani baktığımızda ilk aynı gibi geliyor ama bir önceki şeye göre gerçekten farklı. Burada e, yanda Titanium modelinde üstte yine kromajları görüyorsunuz. Yani detay olarak kromaj çok kullanıldı Titanium'da. S T Line'da üst tarafta gördüğünüz gibi kapının üstü plastik. Titanium'da gördüğünüz Kuga yazımız gördüğünüz gibi yine kromaj. Yeni amblemimiz burada. E, S T Line'da, S T Line X'te yine böyle siyah detaylar. Siyah kırmızı S T Line'da arkadaşlar Ford'un kullandığı şey. Burada da bir önceki kasanın burnunu görüyorsunuz. Bir önceki kasanın ön yüzü böyleydi sanki. Biraz Porsche'yi andırıyormuş ki ama yeni kasa gerçekten e, ciddi, yani sert duruyor. Ciddi bakışlar var arabada. Ön tarafa baktığımızda burada üç yüz altmış görüş sistemi olduğu için burada S T Line'da e, hemen amblemin altında kameramız mevcut. Titanium'da yok arkadaşlar. Titanium'da yine ön arka park sensörü var ama onu da söylemeden geçmeyeyim. Ön camda yine şerit takip, tabela okuma sistemi falan var. Ee, S T Line'da da var. Şimdi en boş paketten Titanium'dan bahsediyorum. Yani onda olmayan bazı şeyler bunda var. Onu da zaten anlayabilirsiniz. Şimdi yandan uzunluğa baktığımızda dört nokta altmış metre bir uzunluk var. dört altmış uzunluğu var. Aynalar açık da arkadaşlar iki metre on yedi santim. Ayna açık genişlik bir altmışta S U V aracımızın yüksekliği var. Ee, gayet ideal yani sınıfına göre güzel rakamlar. Ee, kapılarda yine Titanium'da da anahtarsız giriş var. Ee, bunda da anahtarsız giriş var. Ee, Titanium'da kör nokta sistemi yok. S T Line'da var. Ee, yani şimdi şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Titanium'u en boşu olmasına rağmen araç gerçekten dolu dolu. Ee, onu da söyleyeyim. Yakıt deposu olarak elli dört litre depomuz var. Gayet yani yeterli. Zaten çok bile yani, onu da söyleyeyim. Ee, bagaja bakalım. Şuradaydı bunun bagajı. Şimdi bunda Titanium'da şey yok. Elektrikli bagaj yok. Onu söyleyeyim. Bagajımız böyle. S T Line'da elektrikli bagaj sistemimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektrikli bagaj var. Şeylere geldiğimizde burada bizim çekim eşyalarımız var. Arkadaşlar bu şekilde dört yüz otuz yedide bagaj hacmimiz var. Koltukları katladığımızda şimdi koltukların arkaları şöyle, onu da göstereyim. Koltukları da kapattığınız şey, koltukları ileri ittirebiliyorsunuz. Artık arka koltuklar sürgülü. E, altı yüz kırk beş litre bagaj hacmi oluyor. Koltukları da tamamen yatırdığınızda bin beş yüz litrelik büyük bir bagaj hacmine sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Elektrikli bir şekilde bagajımız kapanıyor.
Keşke bunu titanyuma da koysalardı ama yani fiyat olarak bayağı bir fark olması lazım. Çünkü iki yüz üç yüz milyarlık bir fark oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi titanyumda ön arka park sensörü, önde bahsetmiştim. Arkada park sensörleri var. Ee, tabii S T Line daha dolu. S T Line'da üç yüz altmış görüş sistemi var. Arkada önde park sensörü var. S T Line X bayağı dolu. Onu da söyleyeyim. Burada ön farları görüyorsunuz. Çalışan bir arabamız var orada şu an. Ön farlar gördüğünüz gibi S T Line X'te ön grubun üstündeki kromaj yok. Orada led var. Yani bu daha güzel duruyor. Onu da söyleyeyim. Artık işe geçelim. <laughs> Kameraman yardımcım burada. Evet. Benim yardımcım Cemal Okko. Kapıyı açtım. Kapıyı ilk açtığımda beni şöyle bir kapı karşılıyor. Bakın. Buralar yumuşak. Burada e, onu da bahsedeyim. S T Line X'te burada e, şey karbon gibi bir görünüm var. Bununki de şöyle desenli. E, krom kapı kolum var. dört cam otomatiğim, ayna ayarlarım, kapı kilitleme ayarlarım. Burada Bang and Olufsen ses sistemi yok. S T Line'da var ve hafızalı koltuklar var. Titanium'da elektrikli koltuk yok ama S T Line X'te hemen göstereyim onu da. Burada S T Line X'te gördüğünüz gibi elektrikli koltuklar var. Ee, S T Line amblemimiz var. Burada görüyorsunuz. Şöyle içine bir geçelim. İçi şu an arkadaşlar ön tarafta yani gayet rahatsınız. Koltuk rahat. Ee, direksiyonunuz burada e, kesik bir direksiyon yok. Yani orijinal Ford direksiyonu. Önce bir anahtarı göstereyim arkadaşlar. Bizim arabanın anahtarı çantada. Değil mi?
Getireyim istiyorsan.
Ya aynı anahtar arkadaşlar. Yani anahtarda bir değişiklik yok. Aynı Ford anahtarı. Anahtarsız giriş sistemi mevcut arabamızda. Hemen şuraya koyalım. Artık arkadaşlar start stop düğmemiz burada gördüğünüz gibi. Bastım hemen. Şöyle bir ekran karşılıyor. Arkadaşlar şu açılış ekranı çok güzel değil mi? Baksanıza açılış ekranı çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Hemen şuradan OK dedim. Düzelttim. Tamam. Arkadaşlar burada on üç nokta iki inçlik artık dev bir ekranımız var. Gördüğünüz gibi en büyük farklılık iç tarafta. Yani şu ekranda her şeyi yapabiliyorsunuz. Artık klimayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte fan ayarı e, ya da ne tarafa yön vereceğiniz klimaya. Yine eski modellerdeki gibi çift taraflı klima sistemi bu araçta mevcut. Ya da arkadaşlar e, buradan park sistemini, start stop'u, e, ön cam ısıtma falan buna opsiyon olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar ön cam ısıtmayı. Burada gördüğünüz gibi ses sistemini kontrol etmek için yine manuel düğmeniz var. Ee, yine buradan tabi ses sistemini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hemen şöyle geri gelelim. Özelliklere bakalım. Şimdi burada sürüş modları var arkadaşlar. dört tane sürüş modumuz var. Normal, Eco, Sport ve Kaygan. Yine geri geleyim şöyle.
Burada sürücü desteklerimize bakalım. Sürücü desteğine baktığımızda çekiş kontrolü var, hız yardım var. Burada şeritte tutma, şeritte tutmanın yine yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Ee, hız yardım yine tabela okudu işte, ona göre tabelaya okuyup işte doksan ise size doksanda böyle ekranda bir uyarı geliyor. Burada hayalet ekranda arkadaşlar tam ekran olması, hiçbir yerinde kesik olmaması gayet güzel. Ee, tabela okumadaydım. Şöyle tabela okumayı gösterdiğinde şöyle ekranda mesela bakın. En son burada elli yazmış. Bir de arkadaşlar bu titanium olduğu için burada head-up display yok ama diğer S T Line ve S T Line X pakette burada hani yukarı kalkıp açılan ekran var ya, o head-up display deniyor. Onda head-up display var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar orta aşağı geldiğimizde tam otomatik sekiz ileri vitesimiz var. Gerçekten çok güzel Ford'un yeni vitesi. Bardaklıklarımız ambiyans aydınlatmalı. Ambiyans aydınlatmaları arkadaşlar istediğiniz renge ayarlayabiliyorsunuz. Elektronik park freni ve auto hold'u görüyorsunuz. Şurada ileri geri kayan dirsekliğimiz var. Dirsekliğimizin içi açılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi gayet geniş bir alanda mevcut. Şeyi unutmadan geçeyim. Şurada arkadaşlar yine kablosuz şarj özelliğimiz, Type-C ve normal U S B girişimiz, çakmaklık girişimiz mevcut. Yukarı baktığımda burada kararan, burada dikiz aynam mevcut. Ee, buradan sunroof'u açıp kapayabiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi sunroof'u açıyorum. Ee, perdesini de kapatabiliyorum arkadaşlar şöyle. Perdesi böyle kapanabiliyor arkadaşlar. Sunroof'u da kapatma. Hatta tamamen açayım şöyle sunroof'u bir görün. Şimdi sunroof'u kapatıyorum. Ve ardından perdeyi kapatacağım. Arkadaşlar yani bu arabada sunroof açılır cam tavan olması gerçekten güzel. Şöyle perdesi de kapanıyor. O kapana dursun. Şurada arkadaşlar gözüm var. Gözlüklük gözüm. Şöyle aynalarıma bakayım. Makyaj aynalarında arkadaşlar ışıklı makyaj aynası var. Öbür tarafta da var mı bakayım. Vardır diye umuyorum. Evet var. Evet, ön kokpit böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten ferah bir kokpit var ve her şey elinizin altında. Orta tarafta on üç nokta iki inçlik ekran var dedik. Ee, burada start stop'umuz var dedik. Ses sistemi kontrolümüz burada. Vites kontrolümüz burada. Her şeyi böyle elimle sağ elimle kontrol edebiliyorum. Sol tarafta yine kapılarda ambiyans aydınlatmalarımız var. Burada dört cam otomatiğimiz ve tek tuşlu arkadaşlar. Yani Ford'da bunu seviyorum. Camlarımız da hızlı kapanıp açılıyor. Şöyle yani bazılarında sadece bu tek tuş oluyor yani böyle tek iki adımla tek çekiyorsunuz birden kapanıyor. Ya da yarım şöyle tekli şöyle yaptığında kapanıyor. Aynı sistem arkadaşlar. Dört camda da hem arkalarda hem önde aynı sistemden var arkadaşlar. Şöyle camları açayım.
Arka camlarımız ve arka e, taraftaki cam tamamen karartmalı. Ön camlarımız açık renkte. Fabrikasyon karartma o camlar. Ondan da bahsedeyim. Ön taraf böyle arkadaşlar. Ee, sürücü bilgi ekranından her şeyi kontrol edebiliyorum. Burada far e, kontrol sistemi var. Şöyle farları açıyorum, görüyorsunuz. Otomatik kısa far. Ee, şöyle park lambaları var. Kapalı var. Hemen şöyle şunun açılışını da göstereyim. Demin öbür tarafın açılışını göstermiştim. Ben okey deyip şunu kapatayım. Tamam. Burada gördüğünüz gibi yine radyo kontrolümüz falan her şeyi görebiliyorum. Ee, başka ne var? Burada yolcu yakıt ekonomisi, durum bilgisi var. Şuradan akıllı görünüm diyelim. Basit ekran, gördüğünüz gibi iki şey var. Hepsinin e, dört lastiğin de lastik basıncını görebiliyorum arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. iki nokta dört, iki nokta üç, iki nokta altı, iki nokta altı. Yani arkaların ve önlerin lastik basıncını anında görmem ve farklı farklı görmem güzel. Bir önceki e, model Ford'larda, bunda değil. Şu karşımda gördüğünüzde değil ama bir öncekilerinde arkadaşlar yok. Ama bunlarda olması gerçekten güzel. Şöyle aracımı da görüyorum. Tabi şerit takibini de ayarlıyorum. Onda da böyle yeşil yeşil yanda gösteriyor. Bu kadar. Ön taraf. Yukarıda da yine şunları da göstereyim. Şöyle tek dokunmalı aydınlatmalarımız var. Burada S O S tuşumuz var. Ee, telefonunuzu bağlıyorsunuz. Herhangi bir e, acil durumda aracınızla beraber arama yapabiliyor. Otomatikman gerçekten güzel. Ford Pass'ten de bahsedeceğiz. Yan koltuk böyle duruyor. Koltuklarımızın desenleri arkadaşlar S T Line'a göre farklı. S T Line'da yarı deri yarı kumaş, böyle karışık bölmeli bir koltuk var. E, Titanium'da böyle arkadaşlar. Buraları yine böyle şey, e, buraları böyle desenli plastik. Şu ön taraf yine yumuşak, burası sert, burası yumuşak. Torpido da sert arkadaşlar. Ee, kapıda da yani yine buralar yumuşak, buralar sert, burası yumuşak, yine burası yumuşak. Oo, burası tamamen yumuşak. Bak, burası güzel. Burası sert ama burasının yumuşak olması böyle tamamen çok güzel olmuş. Tamamen yumuşak bir hissiyatı var. Şöyle hemen torpidoyu da göstereyim. Yavaş açılıp kapanan bir torpidomuz var. Burada ses sistemini ayarlayabiliyorsunuz. İster yolcu, ister yan, işte ister bu yolcu. Onun gibi ses sistemi ayarı var arkadaşlar. Arkadaşlar burada yani şu araçta titanyum diyorum. Ama e, direksiyon, işte hız sabitleme, yağmur sensörü, şerit takipler, e, tabela okuma, titanyum diyorum ama yani dolu bir araç. Onu da söyleyeyim. Tabi S T Line X dış görünüm ve daha iç donanım olarak daha dolu. Ama bu araçta yani ama bu araca da arkadaşlar boş diyemezsiniz, onu da söyleyeyim.
Selam. Evet. Şimdi hemen şöyle oturayım. Gördüğünüz gibi. Burası sert. Aynı desen arkadaşlar. Buralar sert. Burası da sert. Yine cam otomatiğimiz, cam düğmemiz. Burada, burada bir adet hoparlörümüz var. Onu da söyleyeyim. E, hoparlör demişken S T Line ve S T Line X pakette arkadaşlar Bang Olufsen sistemi, arkada bas var bagajda. Burada havalandırmamız var. Ee, Type C U S B girişimiz var. Havalandırmamızın kontrolü burada. Cepler ve arkadaşlar diz mesafem çok güzel. Ve arka koltuk yüksek. Öndeki gibi böyle basık değil. Tamam, ön taraf ön kokpite göre ayarlı ama arkadan arkadaşlar böyle yani görebiliyorsunuz tamamen. Şöyle perdeyi açayım ben. Perde açılsın, ondan sonra şey de açılsın. Sanat da açılsın çünkü biraz şey oldu. Hava şey oldu değil mi? Evet, kolt, arka koltuktaki rahatlık önde, öndeki koltukta rahatlıkla aynı. Yani bir şey yok. Ee, kafalıklarımız bakayım.
Kafa mesafesi.
Kafalıklar bazen vuruyor. Kafa mesafesi güzel ya. Bunda kafam rahat arkadaşlar. Ee, ve şunu da söyleyeyim, bu araçta sunroof ve cam tavan perde olduğu için e, yani biraz o perdenin açılıp kapanma bölümü olduğu için yine de güzel bir şekilde rahat ediyorsunuz. Koltuklarımız, arka tarafta aydınlatmalarımız var. Bir önceki yani sunroofsuz modellerde arkadaşlar, bir önceki kasalarda hani böyle orta tek tuşlu olurdu ya, iki tarafı çalıştırdığınız. Bunda tek taraflı güzel olmuş. Şöyle kafalıklar vurmuyor kafama, çok güzel. Kafalıklar rahat. Ya burası tamamen rahat arkadaşlar. Şu orta koltuğa bakayım. Burada gördüğünüz gibi şaftımız var. Şaftımızın boyu şöyle dört beş parmak gibi bir şey. Normal idare eder. Şöyle orta kısma baktığımda orta koltukta rahat ya. Böyle sert bir şeyi yok. Yani yan şey, yan koltuklardaki gibi yumuşak his veriyor arkadaşlar. Arka tarafta bu şekilde. Sen ne düşünüyorsun?
Bence güzel.
Bence çok güzel olmuş ya. Abi burnu çok güzel olmuş. Yani ön tarafı değiştirmişler. Ön taraf artık daha sert duruyor.
Şuna da çek. Burada da var ışık. Hatta onu da görsünler ya.
Aynen aynen, orada da var. Sen göster. <laughs> Arka taraf böyle arkadaşlar. Şöyle arka taraftan da manzarayı göstereyim. Arka taraf böyle. Şöyle aç bakalım bagajı, bagajı da şöyle bir detaylı gösterelim. Evet, tut bakalım. Burada yangın tüpümüz falan var. Şöyle mesela şeyde arkadaşlar hoparlör var. Burada on iki volt girişimiz var. Çakmaklık girişimiz. Şöyle aşağı bakalım. Gördüğünüz gibi istetmemiz burada arkadaşlar. Şu, şu çok güzel olmuş. Şunun sertliği çok güzel, ondan bahsedeyim. Yani şuradan da Ee, şeyde S T Line'da galiba o. Buradan kapatabiliyorsunuz. Pandizotumuzun bu şekilde olması çok güzel olmuş. Çünkü böyle sürgülü olsa kapattığınızda bazen sıkıntı çıkıyordu. Böyle güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle bagajı da kapatalım. Yine geri görüş kameramız burada. Onu da söyleyeyim.
Kuga.
Kuga yazımız, <laughs> Kuga yazımız. Yeni amblem çok güzel. Burası plastik. Park sistemimiz burada. Şöyle bunu da açalım elektrikli. Arkadaşlar evet bakın. S T Line X'te ve S T Line'de böyle koltukları buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şurada yine on iki volt girişimiz var. S T Line X'te de arkadaşlar hissetmemiz mevcut. Şu galiba şeyin arkada ses sistemi var dedim ya. Onun amfisi gibi bir şey galiba. Burada ses sistemimiz var. Evet. Kuga bu kadar. Kapat bakalım. Elektrikli bagajı bir daha göster. Geçebiliyor mu? <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, Kuga'nın incelemesi de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Ee, hangi arabamı, hangi arabayı incelememizi istiyorsanız lütfen bize yorum yapın ve geri bildirin. Görüşürüz bir sonraki videoda.